Ve e, sonucun ve sürecin nasıl ilerleyeceği noktasında devletin işleyişi noktasında hareket ediyor. Ama aynı tarafta yeniden söylüyorum. Tanju Bey aynı şekilde hareket etmiyor. Tanju Bey ben ben şu var yani benim evime hırsız girdi. Ben savcılığa veriyorum. Her günü beni arayıp diyorlar ki ben çalmadım. Ya ne gerek var, sana sordular mı sen çaldın çalmadın? Devletin savcısı, hakimi buna karar verecek.
Şimdi herkes tabii ki tabii ki ama herkes soru sorduğu için Sayın Belediye Başkanı da
Ama şimdiki kendisi başlattı. Bakın hayır. Bakın bu işi kendisi başlattı.
yangın merdiveni var mı, tetkikler yapıldı mı diye sormuşlar.
Bak buradan işe burada kendisi başlattı ve işi konunun öyle bir çirkin noktaya getirdi ki devletin bakanını televizyonlara çağırıp düelloya çağırıyor. Ben miyim, sen mi haklısın, sen misin, ben mi haklıyım? Çok ayıplanacak, hayıflanacak bir olay. Kendisi hukukçu. Ben yine söylüyorum, kendisi şunu düşünebilir. Ya hükümet yanlısı konuşuyor ve yansızı konuşuyor. Hiç alakası yok.
Estağfurullah, yok.
Ben sonuca istinaden konuşmuyorum.
Biz burada yaşadığımız bu felaket konuşmaya çalışıyoruz tabii.
Sonuca istinaden burada canlar gitmiş. Sen ben suçlu olsan ne yazar, suçsuz olsan ne yazarsın? Bunun hesabı ilk önce bu canlar ve ortalıkta cenazeler duruyor.
D N A tespiti yapılamadı çoğu vatandaşımızda.
Yani bu noktada Türkiye acı bir gerçekle karşı karşıya. Sen burayı yetki alanım değildi değil diyorsun. on yedisinde sana başvuruluyor. on yedisindeki başvuruda tespitler yapıyorsun. Bu tespitlerden sonra firma sahipleri geri çektiği için işi yok diyorsun. Yeniden yedi Şubat'ta, şey yedi, yedi Ocak'ta yeniden bir karar veriyorsun. Verdiğin kararla da yetmiş metrekare alanı onaylıyorsun. Ya ben de diyorum ki ama bir arkadaş, tamam ama bir arkadaş madem onunla kadar yetki bir milyon liraya, bakın bir milyon liraya yetmiş sekiz tane can gitti.
Firma sahipleri başvuruyu geri çektiler. Kusurlu bulunduğu için.
İlk mesuliyet sorumlusuluksa bir milyon para için geceliği kırk bin lira otuz bin lira olan yerde yetmiş sekiz can. Burada bu firma sahiplerinin zaten baştan aşağı yargılanması lazım.
Kesinlikle.
Bunu açık açık söylüyoruz. Bakın bunu, bunda bir netlik bir şey yok. Ama ve lakin sen bir belediyesin. Ya ben bir vatandaşım. Sizin hakkınızda da başkasının hakkında da savcılığa vatandaş olarak suç duyurusunda bulunabilirim ya. Tanju Bey size böyle madem gel, size de gelmemiş. Dayınızın oğlu itfaiye başkanı, akrabanız. E, sizin önünüze bu belgeyi koymamış. yüz kırk tane yüz elli tane günde belge geliyormuş beyefendinin önüne. Bu belgeler bu gel ya görmedim diyor.
Niye koymuşlar, koymamışlar, özür dilerim.
Görmedim diyor. Bana diyor bu kadar diyor ben bu belgeyi görmedim. Velev ki itfaiye daire başkanın görmesem dahi ben bir vatandaş olarak yetkisi yok diyor. Ne alakası var? Gidersin savcılığa. Dersin ki bu otel hakkında böyle tespitler yaptık ve bu otel hakkında can güvenliği söz konusu. Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulunursun. Diyorlar ki e, burası şey alanına giriyor. E, turizm alanının haricinde ha, il idarelere, özel idareye bağlı.
Turizm.
Özel irade ve valilik kanalıyla hareket eden bir alan burası.
Hı hı.
Sonra Turizm Bakanlığı diyor.
Yönetmelik değiştirildiği için.
Fakat Turizm Bakanlığı da şunu söylüyor. Benim itfaiye daire başkanlığım yok. Bana bağlı bir birim değil burası. İtfaiye Daire Başkanlığı. İt, İtfaiye Daire Başkanlığı belediye bağlı.
Nereye bağlı?
Belediye ve yetkilerden almak zorunda. Madem de ben de diyorum ki yetkin yoktu, niye denetlemeyi kabul ettin?
O kadar çok soru işareti var ki.
Yetkin yoktu, niye denetlemeyi kabul ettin? Kabul ettin, herkese yaptırılabiliyormuş bu iş. Niye kusurları bildirmedin? Niye aramadın Turizm Bakanlığı Nuri Bey'i, demedin ki Sayın Nuri Bey burada bir eksiklikler var, bana gelmiş ama benim yetkim yok, siz müdahale alın. Niye demedin? E şimdi geliyoruz dönüyoruz, bu soruları bir sormak durumundayız gazeteci olarak. Madem bu tartışmaları başlattın sen, başlattın ve üzülerek vicdanen kamu vicdanı var söz konusu burada.
Başlatması ya da Sayın Belediye Başkanı'nın başlatması ya da başlatmaması da değil konu. Varsa bir sorumlu, biz o